Ya aslında iki bin yirmi bire girdiğimizde bazı şeylerin gerçekten de resetleneceğini sanmıştım. Yani sıfırlanacağını sanmıştım. Ama maalesef ki son zamanlarda üzücü haberler almaya devam ediyoruz. Bu hiçbir zaman bitmiyor maalesef ki. Kafanızı dağıtmanıza yardımcı olacak videolarda çekebilirim gibi bir şey düşündüm. Ve Instagram'da beni eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram, e, kullanıcı adım buralarda bir yerlerde olacak. Oradaki yaptığım bir canlı yayında aldığın ürünleri bizimle paylaşır mısın demiştiniz. Ve dedim ki aslında çok iyi bir fikir. Kore'ye geldiğimden beri aldığım bütün ürünler burada. Bu üzerimde gördüğünüz, makyajımda gördüğünüz ve beğendiğiniz, benim bulabildiğim ya da muadillerini bulabildiğim ürünlerin linkleri her zaman açıklamalar kutucuğunda bulunacak. Şimdi ilk önce ben Kore'ye geldiğimde, karantinadan çıktığımda yaptığım ilk şey tırnak ürünleri almak oldu. Çünkü beni bilenler bilir, tırnak, nail art, o tarz şeylere çok fazla ilgim var. Ve aldığım ürünleri öncelikle şöyle bir dizeyim. Tırnak ürünlerimin hepsini bu arada Daiso'dan alıyorum. Daiso turu videom da var. Eğer isterseniz buraya ilk kısmına ya da buraya olacak. Oradan bulabilirsiniz. Şöyle bir U V L E D lamba aldım. Bunlar jel ojeleri kurutmak için kullanılıyor. Bundan ablamda da vardı. Türkiye'deyken ablamdakini kullanmış ve çok beğenmiştim. O yüzden dedim ki ben de buraya gelince alayım. Ama şimdi benim bunu açmam birazcık şey. Şurada L E D'leri var. Ve lamba da bu şekilde. Bu beş bin wondu. beş bin won beş dolar. E, beş dolara denk geliyor yani. Ve Türkiye parasıyla hesaplayamayacağım ama dolar üzerinden hesaplayabilirsiniz. Korelilere göre beş lira ya da yedi sekiz lira falan, hadi maksimum desek öyle geliyor yani. Diğeri ise şöyle takma tırnaklar oldu. Bunlar aslında takma tırnak değil. Bunlar böyle ojelerinizi deneyebileceğiniz bir standı gibi bir şey diyebilirim. Oje renklerini falan deneyebiliyorsunuz. Nail artlar yapabiliyorsunuz sadece bunların üzerinde. Bu bin wondu. Bu da benim bu tırnaklarımı yapmakta kullandığım takma tırnaklar. Bu takma tırnaklar Kore'de benim tırnaklarıma olan tek takma tırnaklar. İnternetten satın almadığım sürece. Bugün hatta bu yeni paketi açıp bu tırnakları yaptım. Şöyle içinde şöyle takma tırnaklar var. Bunları buradan kopartıp kullanıyorsunuz ve bunların içinde yetmiş iki tane var. Ve bu da bin wondu. Gerçekten çok ucuz. Şöyle ben yine Daiso'nun ojelerini kullanıyorum. Ee, Daiso'nun ojelerini çok seviyorum. Bu Diamond serisinin bu altın renkli olanı. Şöyle göstereyim. Bunu ben simlerle kullanmaya bayılıyorum. Taban olarak çok güzel bir şey oluyor. Böyle altın renkli simlerle ya da pullarla böyle bir renk kullanmayı seviyorum. Daiso'nun kahverengi ojesini gerçekten çok beğeniyorum ve ikisi çok yakışıyor.
Çok yakışıyorlar. Bu da iki bin won. Ee, bu Peel Off Base Coat diye geçiyor. Yani soyulabilir baz oluyor. Yani mesela bunu sürüyorsunuz, kurutuyorsunuz ve üzerine oje sürdüğünüzde bunu soyarak çıkartabiliyorsunuz. Aseton kullanmanıza gerek kalmıyor. Çok kaliteli bir ürün mü tartışılır ama işimi görüyor. Bazen jel ojelerin altına sürdüğümde jel ojeyi böyle soyarak çıkartabiliyorum. Bir daha işte törpüle, asetonla, folyo sar, işte onlarla uğraşmama gerek kalmıyor. Ve tabii ki de Daiso'nun jel ojesi. Bu üç bin won. Şurada yazıyor zaten. Bu üç bin won. Daiso'nun jel ojesi One Step Jel Oje diye geçiyor. Ama ben Daiso'dan aldığım tek jel oje rengi şeffaf olanı. Yani Daiso jel oje şurada kırmızı yazıyor. Clear olarak geçiyor. Gerçekten <laughs> çok güzel. Uygun fiyatta üç bin won'a jel oje. Yani düşünün ki Koreliler üç liraya jel oje alıyorlar. Uygun fiyatlı ve gerçekten çok iyi. Daha sonra böyle küçük bir tırnak süsü şeyi aldım. Şöyle bu bin won'du. Bu simlerden. Şu tırnaklarımda kullandığım simlerden oluyor bunlar. Bu da bin won. Daha sonra şöyle ikili, e, bunlar ayrı ayrı satılıyordu. bin won tanesi. Şöyle nail parts diye geçiyor bunlar. Böyle tırnak, böyle nail art yapabilmek için şöyle şekilli şekilli tırnak süsleri. Bu rose gold'u. Bu da gümüş rengi. Bunlar gerçekten çok kullanışlı, çok güzeller ve çok şık duruyorlar tırnakta. O yüzden bunları seviyorum. Şey aldım. E, yedek, yedeklediğim bir ürünü aldım. E, bu Daiso'nun süngeri. Bu da bin won ve bu hayatım boyunca kullandığım en yumuşak, en güzel süngerlerden bir tanesi. Daiso'dan yaptığım son kişisel bakım alışverişi ise bunlar oldu. Bunları zaten geçenki vlogumda gördünüz büyük ihtimal. Eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur. Bunlar ısısız saç şekillendiricileri. Daha az bukleler olsun istiyorsam bir saat falan bekletiyorum. Daha çok bukleler olsun istiyorsam iki üç saatten fazla bekletiyorum. Hiç gece yatmadım bunlarla. Gece yatmayı da deneyeceğim. Isısız, mükemmel. Saçınıza hiç zarar vermeden saçınızı şekillendirebileceğiniz bir yöntem bence. Daiso'dan aldım. Şöyle üçlü üçlü satılıyordu. üç tanesi bin won'du. Ben de üç paket aldım. Bir Olive Young alışverişim oldu. O alışverişte şöyle bir şey aldım ama bunun büyüğü de var. Ama onu nereye koyduğumu hatırlamıyorum. Bu dudak ve göz makyajı çıkartıcılarından, yani makyaj çıkartıcısı çift fazlı. Şöyle görüyorsunuz, karıştırıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Bu bir böyle, bir bunun büyük boyu, bir de şöyle bir pamuk aynı şeydeydi, paketteydi ve sekiz bin won falandı. Bunu kullandım zaten, görüyorsunuz. E, hoşuma gitti, kötü değil, makyajı güzel çıkartıyor. Bu Carezone'un e, makyaj çıkartıcısı bu arada. Ardından yine Olive Young'dan Cosrx'in böyle bir e, makyaj pedini aldım. Bu Cosrx'in Original Clear Pad diye geçiyor. Salix Alba Bark Water ve B H A içeriyormuş. Ben bunu zaten geçen videomda uygularken gösterdim. Elim <laughs> sim oldu.
Üstünde sim kalmış. Bu şöyle ki Nip and Fab var. Gratis'te ya da Watsons'ta, emin değilim. Pedlerine benziyor. Bunu, bu açık olan mı? Yok, bu kapalı olan. Bir dakika. Bu açık olan, bu benim kullandığım. Şöyle göstereyim. Şöyle içinde pedler var. Böyle ıslak. Ve ben bunu böyle koruyorum. Çünkü en üstteki aldığımın en ıslak olmasını istiyorum. Bunu beğendim. B H A'de olduğu için içinde akneli ciltlere çok uygun. Ve hani cildimi de sakinleştirdiğini düşünüyorum ben. Şöyle iki tanesi satılıyordu böyle aynı pakette. on dokuz bin wondu bunlar. Kutusu da burada. Bu yıpranmış saçlar için Olaplex gibi. Arexplex olarak geçiyor ama bunu çok cahilce düşünerek aldım. Hani saçların yıpranmasını önlüyor diye aldım ama bunu boyanın içine katıyormuşsunuz. <laughs> Bilemedim, araştırmadan aldım açıkçası, yalan olmasın. E, aldım ama bu mini boyuydu zaten. iki bin won, üç bin won falandı yani. Çok önemli bir şey değil en azından. Bir dahaki saçımı boyadığımda içine koyarım diye düşündüm. O yüzden bunu saklıyorum böyle. Ve şöyle bir alışverişim oldu. The Saem markasının Tip Concealer'ını aldım. sıfır nokta beş numarası, en açık rengi. Şu anda göz altlarımda da o var. Hatta son bir yıldır sadece bunu kullanıyorum. Ben bendeki şu bitti neredeyse. Birazcık daha kaldı. Bunu kullanacağım ve buna geçeceğim. Yedekledim. Çünkü hayatımda denediğim en güzel concealer diyebilirim. Çok iyi kapatıyor. Çok güzel aydınlatıyor. Birazcık ağır. O yüzden böyle bir iki nokta sürmeniz yetiyor. Yani gerçekten yetiyor. Harika. O yüzden bunu çok seviyorum ve bu beş bin won falan yani. Çok uygun fiyatlı, çok güzel bir e, concealer. Daha sonra yaptığım son alışverişleri göstereceğim size. Hatta canlı yayında da bunları göstermiştim. Tekrar size de göstereceğim. E, ben Nature Republic'e gittim ve bu yüzde doksan iki aloe vera içeren yüz mistinden aldım. Bu yüz mistinin en sevdiğim kısmı sakinleştirmesi cildimi. Gerçekten de sakinleştiriyor. dört bin won, hatta dört bin won, evet dört bin won. Uygun fiyatlı. Daha sonra yine Nature Republic'ten şöyle yüz yıkama jelleri, köpükleri aldık. Ee, bunlar böyle satılıyordu. Bu dokuz bin dokuz yüz won ediyor. Yani on dolar falan ediyor sanırım. Yani on dolar civarı bir şey diyebilirsiniz. Ve böyle Korelilere göre on lira gibi bir şey. Böyle üç tane ve kocamanlar. Şöyle elimi koyayım anlarsınız, elim kadar. Gerçekten yüz yıkama köpüğüne göre büyük ve bunları böyle azıcık almanız yetiyor elinize. Çok köpürüyorlar, çok güzeller. Seviyorum. Aloe veralı, kirazlı ve salyangoz özlü böyle bir üçlü set aldık. Ve onun yanında da bana tester verdi oradaki kız. Böyle şampuan, Argan serisinin şampuanı ve maskesi, saç maskesi. Bu maskeleri kullanacağım, bakalım Umarım <laughs> işe yarar. Çünkü ben saç maskesi kullanmıyorum. Saç kremi de kullanmıyorum bu arada. E, duştan çıktıktan sonra saçıma yağlar sürüyorum. Bakalım beğenirsem alırım mutlaka. Ve en son olarak da şöyle bir Innisfree alışverişim oldu. E, Innisfree'den maske aldım. <laughs> Maske aldım. Şimdi arkadaşım görecek, benim bir tane arkadaşım var. Bayılır maskelere. Ben de maske yapmaya karar verdim. Cildiniz sivilceli, akneli cildiniz var. Böyle yüzünüzde ya da işte özel günlerinizden dolayısıyla böyle bir iki tane akne var. Onları şöyle yapabilirsiniz. Akne patchler var. Şu anda bende yok. Gösteremiyorum ama birçok videomda gösterdiğim akne patchler var. Böyle yuvarlak plastik gibi bir şey. Böyle yapıştırıyorsunuz bant gibi. Ee, onu hani dokunsanız bile sivilcenize dokunmuyorsunuz. Çünkü orayı kapatıyor. Cosrx'in var. Onları ben bulursam açıklamalar kutucuğuna koyacağım. Ve hani bende de oluyor mesela. Şöyle bir kağıt maske uyguluyorum yüzüme. Sivilceleniyorum. Hani şey oluyor, böyle olan sivilcelerim kaşınmaya başlıyor. Böyle e, kızarmaya başlıyorlar ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden kağıt maske yapamıyordum ama yeni keşfettim. Cilt bakımı yaptırırken keşfettim. Acne patch takıyorlar. Üstüne kağıt maskeyi uyguluyorlar. Çok güzel oluyor. O yüzden de kendime <laughs> kağıt maskeler aldım. E, bu Innisfree'nin My Real Squeeze Mask, Mask X diye. Su tipiymiş, yani water type diyor. Bu limonlu olanı. Şöyle lime'lı olanı, hatta limonlu değil de lime'lı olanı. Bu aloe veralısı. Hatta aloe veralısından bir tane daha var. Çünkü Donga aloe verayı çok seviyor ve dedim ki hani beraber yaparız. O yüzden de iki tane aldım bundan. Ve bir tane de çay ağacı özlüsünden aldım. Innisfree'nin maskelerini ben seviyorum. Innisfree'nin maskelerini Donga'nın annesi de seviyor. O yüzden deneyeyim dedim. Şöyle içinde beş tane var bunların. Aynı türden beş tane var. Her paketin içinde beş tane var ve yirmi tane ediyor bunlar. Ve bunlar on bir bin won. Yani on bir lira gibi düşünebilirsiniz. yirmi tane maske. Evet, e, Kore maskenin ana yurdu olduğu için, bu kağıt maskeler Kore'den çıktığı için maskeler hem çok kaliteli hem de çok uygun fiyatlı Kore'de. Hani bir Koreli'ye göre, ama düşünün ki bir tane maske Türkiye'de on dört liraya falan satılıyor. Ama işte Kore'de bunun faydası gerçekten çok fazla. Ama emin olun her ta-, bir tanesini on dört liradan ya da on liradan hesaplasanız yirmi tanesi daha fazlaya denk gelecekti Türk parasına çevirseniz bile. Ama işte dediğim gibi Koreliler on bir lira veriyormuş gibi alıyorlar bunları. O konuda gerçekten şanslılar şimdi, yalan değil. Uzun zamandır yaptığım alışveriş bunlar da açıkçası. Çok fazla bir şey almamaya çalışıyorum. Çünkü ürünlerim çok. Ürünlerimi bitirmem lazım ki bitince alayım. Çünkü yedeklerim bile var. E, o yüzden de çok şey yapamıyorum. Bir şey almak istemiyorum. Kıyafet de alışverişi yaptım. E, kozmetik alışverişi de yaptım. Cilt bakımı alışverişi yapmak istiyordum. Onları da yaptım.
Artık ekstra bir şey yok. Sadece Nature Republic'te serumlar var böyle. E, A H A'li, B H A'li böyle serumlar. Onları denemek istiyorum. Bakalım. Bakalım <laughs> önce elimdeki şunları bitireyim. Ancak ondan sonra alabilirim. Her neyse, yaptığım alışveriş bu kadardı. Siz ne düşünüyorsunuz? Aldığım şeyler güzel miydi? Hoşunuza gidenler var mı? Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bana yorum olarak ya da Instagram'dan D M olarak belirtirseniz çok sevinirim. Eğleniyorsanız böyle aylık alışverişlerimi falan da size gösterebilirim. Ev alışverişlerimi de gösterebilirim. Eğer isterseniz lütfen yorumlarda benimle... Saçımı beğendim, nazar değdirdim. Eğer isterseniz yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. <laughs> Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, Instagram hesabım dediğim gibi buralarda olacak. Onun, oradan da beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.